Selam gençler.
Ben B'ye bakıyorum.
Bu kim?
Senin silahın nerede ya?
İlkay.
Silahın gözükmüyor.
Benim silahım yok. Bıçak var elimde hızlı koşmak için. Hani şu senin yapmadığın, kullanmadığın bir tuş var ya, koşma. Oh. Oh. Come on nigga.
Aha, B'de adam öldü. Ben B'ye bakıyorum.
Ben A'dayım.
Üst çatıdan ses geliyor ama bizim adam mı?
Rakip 3.
Ben varım abi orta üstte.
Bizden taraf.
Ney?
Bizden.
B tarafı mı? Yok abi ya, inşaattaymış bir tanesi de.
Orta ev gibi.
B inşaat var ya abi.
İnşaat.
Kenar.
Şurada.
Ha.
Aynen abi. Öldü.
Bomba B'de.
2-2.
Bir hareket mi var? Yok.
Abi solda bir şey görüyorum sanki.
Bende mi?
Evet, tam karşıda sol. Sol. Sol ev.
Şurada.
Yok, sağ sağ. O Brezilya ha. Bir sağ. Ha, o evin penceresinde bir şey gördüm ama.
Ya şurada televizyon var. Gözüm oraya gidip duruyor ya.
Son adam 2'ye 1.
B geldi, bizim doğuş tarafı B.
Aa, orada abi gördüm.
Evin içindeydi.
Yes. Yes. Şak.
Yerimiz mimlendi.
Sen bir oyundan çık İlkay. Hadi be. Flash el bombayı aynı anda attı ya. Ah. Artık yok.
Adam bizim doğuş tarafında ya. Ortada. Üst katta.
Orta üst.
Nasıl girdi ortaya ya?
Eksiyiz ondandır. Takım düştü Neşet.
Buradan döneceğim abi.
Karşında Neşet.
Abi bir kişi doğuş yerimize geldi, iş bitti ya.
Evet. Rakip full. Sen tek. Harikasın.
Daha 4 kişi var.
Selamünaleyküm. Nerede bu beleşçiler ya?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
En büyük beleşçi sensin oğlum.
Ya o beleşçilere update yapmış atmış. Bitti, kurtulduk mu?
60. <laughs>
Ben de diyorum bu update ne diye şimdi yazmıyor bir şey.
Ömer, Polat ve Ömer şehir ayarlarına girin, sesli sohbete izin veri açın sesinize. Video kaydediyoruz.
Ne yapıyoruz? Kaydediyoruz.
Aha, video kaydedip YouTube'da paylaşacağız bundan sonraki videoları. Lan takılma.
Niye?
Lan niyesin var, kaydediyoruz işte.
Ha. Yok o zaman.
Küfürsüz olur mu oğlum kayıt?
YouTube.
Küfürsüz kayıt mı olur?
A'da mısınız?
Küfür serbest, şey yok. Etnik hakaret yok.
Geliyorum A'ya.
A'da adam.
Lan bizim
Yo, bizim adam vurdu sana
Ula
adam vurdu lan.
abi.
bizim adam vurmuş ya, geri zekalı. Stupid bitch. TikTok geri zekalı. Küfür alabildiğine serbest.
Biri şurada.
Şu salak potansiyel tehlike. Ah, oh öldü, kurtulduk. İki aptal da öldü. Rakip tek. Hardcore ya bu. Hardcore'da serbest. Bu modu oynuyorsan diyor, yapma o hatayı ya diyor. Ha? Kaydı. Öyle mi? İki İsrailli gerizekalı bizim takımdaymış. Aynen, puan düşüyor da. Kasten mi yaptı, yanlışlıkla mı yaptı onu anlarsak onları elden geçiririz.
A müsait mi?
Ben A'nın arkasındayım, üstündeyim, her yerindeyim.
Geliyorum A'ya kurmaya. A'da.
Ne?
A'da. O şey yok mu? Bina yok mu küçük kısa katlı?
Aldım, tamam.
Bombayı kur.
O nereden geçmiş oraya? Evin arkasındaymış, ben mi görmemişim onu acaba?
Ne?
Mümkün.
Şuradaydı.
Bu rakip tek. Bombaya bakan var mı ya?
Ne?
Var yabancı orada bizim. Ha bizim base'de. Bizim base'deymiş. Birisi yer işaretledi, beni yanılttı. Kesin şu TikTok.
Yok abi işaretledim, vurdun onu.
Ha ben yine... Yes baby. Ayarları yaptın mı Polish? Ömer.
Sen bize onu geçen PlayStation 4'te mi 5'te mi yaptırmıştın? Öyle kalmıştır herhalde.
Oğlum. Yok yok, sen yine de bir kontrol et.
Yok aldı mı?
Aa bu adam nereden geçiyor şimdi?
İşaret.
Bir dakika, A'dan mı geçiyor?
Sese müsaade et.
Bizim doğuş tarafına.
İnan bilmiyorum. Ortadan geçiyordur.
Ah erken çıktım ya.
Yok onun haricinde. Aynen.
Abi bomba B'deki inşaatta düştü. Bizim adamın olduğu binada.
Tamam.
Adam işaretledi zaten.
Şuradasın. Gel.
Son adam.
Ah ne güzel.
Birini daha gördüm. Bizim adam mı?
Son adam.
Ne tarafta gördün?
B'nin üstünde gibi ama emin değilim. Bizim adam mıydı, rakip miydi? Abi gözüme bir şeyler gözüküyor sürekli.
4'e 1.
Benim niye? Allah. Oh my god. Iskalarsan ölürsün dostum. Suphi, Suphi. Bir acayip adam. Şuna bir sürpriz yapayım mı? Surprise motherfucker. Bizden tarafta A üstte adam.
Aa üste çıktı.
Rakip 3. Siz 4. Ömer burada mısın?
Evet abi.
Share tuşuna basıyorsun önce. En sağda ayar.
Açtım açtım.
Ha, bir de şeyde lobi, chat lobisi var ya, orada bir ayarlar var. Gruba girdikten sonra 3 nokta olan.
Ben chat lobisindekini açtım. Diğerini söyle abi. Ben onu açtım diye onu söyledim.
Diğeri de share tuşuna basınca en sağda 3 çentik var.
A'da bir hareketlik mi var? Bir şey patladı mayın.
Evet.
Oraya gir, oradaki seslere izin ver diyeceğim.
Adam bizim doğuş tarafında ya, altta.
Bunlar izinli zaten abi. Tamam.
Tamam. O zaman okeydir.
Ortada.
Yabancı aldı.
O değil.
Şehre bas.
Bir tane de bizim doğuş tarafta var.
Şehir şehir.
Adam A'ya yakın.
Alttaki. Alttaki. Ekle. Gir şimdi gruba git bir de.
Karşında.
Grup grup.
Bravo.
Bravo.
3 noktaya git.
Polatsız da kazanabiliyoruz ya.
3 noktaya git.
Polish.
İn. Sohbet ayarları. Üstteki. İzin ver. Tamam, izin vermişsin. Vermişsin işte izin. Onu diyorum.
Ulan yine yakaladı beni be ya.
UAV falan hiçbir şey yok mu bizde ya?
Hı? Paket. Airdrop. İçinden sürpriz bir şey çıkıyor. Strike. Ne çıktı? TikToker'mış ya bu. Yabancıymış. Aksiyona geçelim. Rakip kalabalık. 5 kişi, siz 4'sünüz.
Kaçırdık adamı ya.
Bravo. Rakip 3, siz 3, siz 2. 2 2.
Biri bizim base gibi anladım ama.
Bir tanesi A üstte mi ne vurdu beni?
Bizim yabancıyı vurdu.
Burak bakıyor bizim base'e. Şu an. Sen neredesin? Bombaya doğru ilerle.
Bomba üst, solunda üst katta Burak.
Neşet. Burak bombada değil. Neşet sen al.
Abi direkt A'ya gidiyorum.
Direkt A'ya gidiyor Burak. Sen bakma. Ah.
Abi A yolunda
A yolunda son adam.
sağ üst abi. Orta sağ üst. Sol sol sol. Ha burada. Atladı bak. Burayı da nasıl tarif edeyim ki?
Şu el bombadan kurtulabilirsem.
Abi bazı yerlere isim vermemiz lazım ya.
Görmüş zaten. Şu bombeden kurtulmam lazım. Bu ortadan dalayım bakayım ne olacak. Biri orayı felaket bombalıyor.
Kim aldı bombayı ya?
Şuradan. Arkamdan birisi sıkıyor. Şuradan sıkıyor gibi geldi bana.
Lan bir bomba geldi yanıma. Ortaya.
Evet, adam orada. Yok, bizim adam.
Daha Neşet.
Abi flash yedim.
Neşet, ikimizi birden düdükledin la.
İki kişi öldürdün bizden.
Flash yedim abi.
Bizim adam.
Bizden iki kişi öldürdün.
Evet, çok güzel oldu.
<laughs> Flaşı ben atmıştım Neşet. Hak ettim.
Flash'ı da ben yedim abi.
<laughs> Flaşı sen yedin.
Hatta İlkay abiyi gördüm de ilk başta.
Mermiyi ben yedim.
Arkada sen çıkınca sana sıktım abi.
Bahadır'ım, bugün itibariyle mission accomplished.